Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber toplama işlemi dersini yapacağız çocuklar. Eğer beni dikkatlice dinlerseniz toplama işleminin nasıl olduğunu öğreneceksiniz. Aynı zamanda da problemler de gerçekten çok işinize yarayacak. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar biz ikinci, hatta birinci sınıf, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıfta hep toplama işlemlerini öğrenmiştik. Şimdi artık dört, beş ve altı basamaklı sayılarda da toplama işlemi yapabilir hale geleceğiz ve bugün sizlerle beraber bunu öğreneceğiz. Toplama işlemine başlarken nereden başlıyorduk? Tabii ki birler basamağından başlıyorduk ve sırasıyla topluyorduk. Buradaki sayı, ilk sayımız aklımızdaydı. Hep şuradaki sayı kadar ekliyorduk. Toplama işlemi yaparken parmak kullanabilirsiniz. Zihinden yapıp yanlış yapmaktansa parmakla yapıp doğru yapmak çok daha doğru olacak çocuklar. Çünkü biz sizlerden doğru sonuçlara ulaşmanızı bekliyoruz. Zihinden yapamamak veya parmakla yapmak kötü bir şey değil. Bu nedenle doğru sonuca ulaşabilmek için kendi kolay yöntemlerini de deneyebilirsin. beş aklımda, üç tane açtım, ekliyorum. altı, yedi, sekiz. dört burada, bir daha geldi, beş. iki var, dört tane daha ekle diyor. üç, dört, beş, altı oldu. üç, iki daha beş etti. Cevabımızı okuyalım. beş bin altı yüz elli sekiz oldu. Yine toplama işlemi var. Her zaman nereden başlıyorum? Birler basamağından. üç ile dördü topladık. yedi, dört, iki daha altı, iki, üç daha beş, üç, iki daha beş, dört, bir daha beş. Okuyoruz sayımızı. elli beş bin beş yüz altmış yedi. Yine toplama işlemi var. Birler basamağından toplamaya başlıyorum evlat. iki aklımda dört tane daha geldi. altı, üç, bir daha dört, beş, iki daha yedi, dört, üç daha yedi, iki, dört daha altı, üç, beş daha sekiz. Okuyoruz. sekiz yüz altmış yedi bin yedi yüz altmış dört. Çok kolay değil mi? Şimdi gelelim, eğer böyle hemen kolay kolay toplayamadığımız zaman, iki basamaklı sayıya geçtiği zaman, elde yazmamız gerektiği zaman ne yapacağız onu öğreneceğiz. Hiç korkmayın. dört, beş, altı basamaklı toplama işlemi aynı üç basamaklı, iki basamaklı eldeli toplama işlemleri gibi. Sen zaten eldeli toplama işleminin nasıl yapıldığını biliyorsun. İsterse on basamaktan oluşsun. Gerçekten bir dene, on basamaklı eldeli yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Yapabildiğini göreceksin. Çünkü mantık hep aynıdır. Sen onun eldesini eklemeyi unutmadığın müddetçe on basamaklı toplama işlemine kadar yapabilirsin.
Yine toplama işlemi gördük. Toplama işlemlerini nereden başlıyoruz? Birler basamağından başlıyoruz. dokuz, yedi daha on altı. on altı buraya böyle sığıyor mu? Hayır, sığmıyor. Ne yapıyoruz? Yukarıdan yazmaya başlıyoruz eldesini. on, altı. Bu tarafa geçtik. sekiz, dört daha on iki. Bir tane de burada vardı. on üç. Nasıl yazılıyor? Yine yukarıdan başladık. on üç. altı, üç daha dokuz. Bir tane de burada var. on. üç, beş daha sekiz. Bir tane de burada vardı. dokuz. Cevabımız ne oldu? dokuz bin otuz altı. Hadi bir tane daha deneyelim. Yine birler basamağından başladık. yedi, sekiz daha on beş. Bir eldesiyle beraber yazıyoruz on beş. dokuz, dört daha on üç. Bir tane de burada vardı. on dört. sekiz, beş daha on üç. Bir tane de burada vardı. on dört. altı, üç daha dokuz. Bir tane de burada var. on, iki, üç. Bir tane de burada vardı. dört. Ne oldu? kırk bin dört yüz kırk beş. Elde var birleri bakın nereye yazdım? Tam tepesine yazdım. Buraya, yanına, şuraya, buraya, tepeye herhangi bir yere yazdık mı? Hayır. Neden? Farklı yerlere, farklı uzaklıktaki yerlere yazmıyorum. Çünkü unutabilirsin. Unutursan eldeyi işlemin yanlış olur. Bu nedenle oradaki elde var birleri kendi sayısının hemen yanındakinin tepesine yazarsan unutmazsın. Ben böyle yapıyorum. Sen de böyle yaparsan o eldeleri unutmadan çok güzel bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Hadi devam edelim. beş, sekiz daha on, üç oldu. iki, beş daha yedi, bir tane de burada sekiz. dört, dört daha sekiz. sekiz, iki daha on. üç, bir daha dört, bir tane de burada vardı. beş, iki, üç daha beş. Okuyalım. beş yüz elli bin sekiz yüz seksen üç. Videonun burasında durdurup kendi kendine üç basamaklı, dört basamaklı, beş, altı basamaklı, hatta on basamaklı toplama işlemleri bile yapmayı deneyebilirsin. Yaptığın işlemleri de ailene kontrol etmeyi, ettirmeyi unutma, olur mu? Gelelim sorularımıza. Bakalım ne söylüyor? Spor yapmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız için önemlidir. Kilo kontrolüne yardımcı olmanın yanında kasları ve kemikleri güçlendirir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Spor salonunda her sabah spor yapan Aslı, mor ağırlık ile Ahmet turuncu ağırlık ile çalışmaktadır. Mor ağırlık yeşil ağırlıktan iki bin dört yüz elli bir gram fazladır. Turuncu ağırlık ise pembe ağırlıktan sekiz yüz altmış dokuz gram fazladır. Buna göre Aslı ve Ahmet'in çalıştıkları ağırlıkların toplamı kaç gramdır? Ben videoyu çö- soruyu çözmeye devam edeceğim ama sen videoyu durdurup kendi başına lütfen dene. Hadi bakalım o zaman çözelim. Şimdi ne diyor? Aslı'nın mor ağırlıkla çalıştığını zaten biliyoruz. Bu kiminmiş? Aslı'nın. Ahmet neyle çalışıyormuş? Turuncu ağırlıkla. Bu da Ahmet'in çalıştığı. Sonra bize diyor ki mor ağırlık yeşil ağırlıktan iki bin dört yüz elli bir gram fazladır. Mor yeşilden iki bin dört yüz elli bir gram fazladır. O zaman yeşil ağırlık ne kadardı? iki bin yüz otuz altı gramdı. Mor ağırlık yeşil ağırlıktan iki bin dört yüz elli bir gram fazlaydı. Hemen moru bulalım. Topluyoruz. altı bir daha yedi, üç beş daha sekiz, bir dört daha beş. Demek ki bu ne kadar oldu? dört bin beş yüz seksen yedi. Devam ediyorum. Turuncu ağırlık ise pembe ağırlıktan, turuncu ağırlık pembe ağırlıktan sekiz yüz altmış dokuz gram fazla. Hı hı. Pembe ağırlık ne kadardı? dört bin üç yüz yirmi dört gramdı. Turuncu da ondan sekiz yüz altmış dokuz gram fazlaydı. dört, dokuz daha on üç. iki, altı daha sekiz, bir tane de burada var dokuz. üç, sekiz daha on bir. dört, bir daha beş. Bu da turuncu ağırlık. Yani morla Aslı çalışıyordu. Turuncuyla da Ahmet çalışıyordu. Şimdi soru bizden ne istiyor çocuklar? Aslı ve Ahmet'in çalıştıkları ağırlıkların toplamı. Aslı'nınki ne kadardı? dört bin beş yüz seksen yedi. As- Ahmet ne kadardı? beş bin yüz doksan üç. O zaman şimdi bunları toplamamızı istiyor. yedi, üç daha on. sekiz, bir daha dokuz, dokuz, dokuz daha on sekiz. beş, bir daha altı, bir tane de burada var. yedi, dört, beş daha dokuz. dokuz bin yedi yüz seksen. Bu da toplamı.
Zor bir soru muydu? Hayır. Sadece senin burada dikkatli bir biçimde okuma yapmanı bekledim. Virgüllere kadar, noktaya kadar dikkatli bir şekilde okuman oldukça önemli. Eğer bu soruyu çözemediysen soruyu dikkatli okumamış olabilirsin. Noktalara ve virgüllere dikkat ederek okuma yapman çok önemli. Bunu fark etmiş olmalısın. Hadi bakalım devam edelim. Yeni bir sorumuz geldi. Ne diyor? Defne Hanım evindeki çamaşır makinesini, buzdolabını ve ocaklı fırınını değiştirme kararı alıyor. Buzdolabının fiyatı, bak yine virgüllü geliyor. Buzdolabının fiyatı, çamaşır makinesi ve ocaklı fırının toplam ücreti kadar. Buzdolabının fiyatı, çamaşır makinesi ve ocaklı fırının toplam ücreti kadar. Buna göre Defne Hanım'ın yeni ürünlerini ödemesi gereken ücret ne kadardır? Yani üçünü de almasını istiyoruz şimdi biz, değil mi? Üçünü de alsın istiyoruz. Hadi o zaman öncelikle buzdolabını bulalım. Buzdolabı neydi? Çamaşır makinesi ve ocaklı fırının. Yani bunun ve bunun toplamı kadardı. Hemen yazalım. altı bin sekiz yüz kırk altı T L, öbürü de dört bin altı yüz otuz yedi T L. Toplamını buluyoruz. altı yedi daha on üç, dört üç daha yedi, bir tane burada var sekiz. sekiz, altı daha on dört. altı, dört daha on, bir tane de tepede vardı. on bir bin dört yüz seksen üç. Bu neyin fiyatı? Buzdolabının. Peki soru bitti mi? Hayır. Bize buzdolabının fiyatı ne kadar demiyor. Yeni ürünlerin hepsinin toplam ücretini soruyor. Bize hepsini al diyordu. O zaman biz on bir bin dört yüz seksen üçe buzdolabını aldık. Çamaşır makinesi altı bin sekiz yüz kırk altı T L. Ocaklı fırın dört bin altı yüz otuz yedi T L ve bunların toplamını soruyor. Toplayalım çocuklar. altı, üç daha dokuz, yedi daha on altı, sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş, bir tane de burada var. Yine on altı oldu. dört, sekiz daha on iki, altı daha on sekiz, bir tane de burada var. on dokuz, altı, dört daha on, on bir, on iki, bir, bir daha iki. Bu da toplam ücret. Tamam mı? Anlaşabildik mi?
Umarım işlem hatası yapmamışsındır. İşlem hatası yapıyorsan parmaklarınla sayabilirsin. Eldeleri umarım tepesine yazıyorsundur. Bir oraya, bir oraya, bir oraya farklı yerlere yazmıyorsundur. Yoksa unutabilirsin. Gelelim sorumuza. Bu soruyu yazarken çok eğlendim. Umarım siz de çok seversiniz. Karıncalı bir soru geliyor. O zaman ekranı durdur ve çözmeye çalış. Daha sonra beni dinle. Karıncalar yeryüzündeki en yaygın ve başarılı böcek türlerinden biridir. Dünyanın hemen her yerinde farklı iklim koşullarında yaşayabilen bu inanılmaz canlılar, karmaşık sosyal yapıları ve çalışkanlıklarıyla dikkat çekerler. Yetişkin karıncalar koloni için farklı görevler üstlenirler. İşçi karıncalar yiyecek arama, oda yapımı, yavru bakımı gibi görevleri yerine getirirler diyor ve birinci sorumuz. Yaprak taşıma görevinde olan karıncalar dün üç basamaklı en büyük sayı kadar yaprak, bugün altı yüz seksen dokuz yaprak taşımışlardır. Karıncaların taşıdıkları Karıncaların topladıkları toplam yaprak sayısının rakamları toplamını soruyor. Oo, birazcık karışık gibi geliyor değil mi? O zaman anlamadıysan yeniden okuyabilirsin. Dün üç basamaklı en büyük sayı kadar yaprak, bugün altı yüz seksen dokuz kadar yaprak taşımışlar ve topladıkları toplam yaprak sayısını bul, bir de rakamlarını topla diyor. Hadi o zaman başlayalım. Dün üç basamaklı en büyük sayıyı diyor. üç basamaklı en büyük sayımız ne bizim, sen biliyorsun. Evet, dokuz yüz doksan dokuz. Dün üç basamaklı en büyük sayı kadar yaprak toplamışlar. Bugün altı yüz seksen dokuz kadar toplamışlar. Bunların toplamını bul diyor. dokuz dokuz daha on sekiz. dokuz dokuz daha yine on sekiz oldu. on, on altı. Bunu bulduk. Ne kadar yaprak toplamışlar? bin altı yüz seksen sekiz yaprak toplamışlar. Peki bitti mi? Hayır. Çünkü topladıkları toplam yaprağın rakamlarının toplamını bul diyor. Yani senden buradaki rakamları toplamanı istiyor. Hadi bakalım toplam. Evet, toplam yirmi üç. sekiz, sekiz daha on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bir tane de burada var. yirmi üç şeklinde yazabiliriz. Tamam. Geldik. Oda yapımı görevinde olan karıncalar dün altı yüz yetmiş sekiz dakika, bugün beş yüz altmış üç dakika çalışmışlardır. Hakikaten çok çalışkanmış bu karıncalar. Çalışılan toplam dakikanın en yakın onluğa yuvarlanmış şekli kaçtır diye soruyor. Dün altı yüz yetmiş sekiz, bugün beş yüz altmış üç çalışmışlar. Toplam çalışılan dakikayı bul. Daha sonra da onu en yakın onluğuna yuvarla diyor. Dün altı yüz yetmiş sekizdi. Ay, sorumuz kaydı. Neden?
Peki, şöyle büyütelim. Bu soruyu çözmüştük. Dün altı yüz yetmiş sekizdi. Bugün beş yüz altmış üç, sekiz, dokuz, on, on bir, yedi, altı ve biri topluyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört oldu. Burayı topluyoruz. on iki. bin iki yüz kırk bir. Şimdi biz toplamı bulduk ama ne diyor? bin iki yüz kırk birin en yakın onluğuna yuvarlanmış halini soruyor. bin iki yüz kırk bir kaça yuvarlanıyor en yakın onlukta? Onluğu yuvarlıyorduk. kırk bir kaça yuvarlanıyor? kırka. O zaman bin iki yüz kırk bir kaça yuvarlanıyor? bin iki yüz kırka yuvarlanıyor diyoruz. Çocuklar, bugünkü dersimizin yine sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.